Son tahliyelerin ardından cezaevinde kalan tek milletvekili emekli Korgeneral Engin Alan bir internet sitesine açıklama yaptı. Yeniden yargılamanın asıl hedefi KCK'dır dedi. Alan, başbakanın kendisi için kullandığı ayağa kalkmadı, gereğini yaptık sözlerine de ilk kez yanıt verdi.
Sincan cezaevinde tutuklu bulunan MHP İstanbul Milletvekili eski Özel Kuvvetler Komutanı Emekli Korgeneral Engin Alan, Etik Haber sitesinin yazarı Metin Özkan'la görüştü. Özkan'a özellikle yeniden yargılama konusunda çarpıcı açıklamalar yapan Alan, aynı mahkemelerle yeniden yargılama olmaz diyerek Metin Feyzioğlu'nun tezine kısmen destek verdi. Alan'a göre asıl hedef başka.
Bizi yine bu mahkemeler yargılayacaklarsa hiçbir şey değişmez. Bunun adı yeniden yargılama olmaz. Çünkü aynı sahte deliller, aynı sahte belgeler ve aynı sahte kanıtlarla bizi yargılayacaklar. Oysa yeniden yargılama yerine sıfırdan yargılama olmalıdır. Benim çıkmak gibi bir derdim yok. Meclise çağrımdır. Suçluluğuma inanıyorlarsa çıksınlar, milletvekilliğimi düşürsünler. İddia ediyorum bunlar yeniden yargılama dedikleri bu süreci yerel seçimlerden önce tamamlayacak ve başta KCK'lılar olmak üzere hepsini tahliye edip hatta yeniden aday gösterecekler.
Suçsuzluğum ispatlanana kadar gerekirse de ölene kadar burada kalırım diye konuşan Alan, Başbakanın kendisini itham ettiği Çanakkale'de törende ayağa kalkmama meselesini de ilk kez açıkladı.
Sayın Başbakan'ın normal tören saatinde gelmesiyle birlikte tören başladı. Ben de bugün bakan ve başbakanın en yakınında olan birçok isimle birlikte başbakanı ayakta karşıladım. Hatta Sayın Başbakan elimi sıkıp nasılsınız paşam, afiyettesiniz inşallah diye hatırımı bile sordu. Buna isimlerini vermeyeceğim, bugün başbakanın yanı başında oturan o isimler şahittir. Vicdanları varsa konuşsunlar. Konuşmasının sonunda da Türk Silahlı Kuvvetleri dışında park bahçelerdeki bekçiden tutun hemen herkese teşekkür etti. Askeri terbiyem gereği kurumuma yapılmış bir haksızlığa TSK adına tavır koyup başbakanın konuşması bitip yerine dönerken ayağa kalkmadım. Bu duruşu mensubu olduğum kurum adına sergiledim. Bugün olsa yine aynısını yapardım.